İyi akşamlar arkadaşlar tekrar. Bugün kazandığımız için oldukça mutluyuz. Çünkü e, devrede yaratmış olduğumuz puan farkını tekrar sağlamak ve öne geçmek ve bu yarışın sonunda gittiğimiz bu yolculukta şampiyonlukla bunu tamamlamak niyetindeydik. Bir dönem sakatlıklar ve cezaların olduğu yoğun bir dönemde kaybettiğimiz maçlar vardı. Bugün bunların telafisini yapabileceğimiz bir fırsat çıktı. Zorlandık. Özellikle ilk yarıda oynadığımız e, ritmi yakalayamadığımız oyun belki bizi etkili kıldı ama ikinci yarıda istediğimiz her şey vardı. E, tabii ki gol kaçırdık. E, Musa'nın özellikle kaçırdığı goller sonrasındaki üzüntüsü, bizim de tabii e, Musa'nın o golleri atamamasındaki e, onun üzerinde yarattığı e, gerginliği hem soyunma odasında paylaştık. Musa gerçekten çok üzüldü. O önemli bir oyuncu. Önemli bir Türk futbolunda önemli bir figür. E, defalarca kendisi ne kadar gol kalitesi olduğunu kanıtlamış bir oyuncu. E, sonuçta Musa yine gollerine devam edecek. Bugün böyle bir sonucu alamadı. O yüzden Musa'ya hepimiz destek olduk. Bir taraftan bugün oyunun dışında çıkan, oyunun çok daha farklı bir bakışını bence hiç sevmedim ama fena hareketlerin ve yaralayıcı hareketlerin özellikle son haftalarda bizim takımın başına gelmesinden dolayı da bir üzüntü içerisindeyiz. İki hafta önce Gosso'nun bir hareketi çok net bir şekilde yaralayıcı bir hareketi, çok hayati bir şekilde yaralayıcı hareketi var. Bugün maalesef Emre'ye yapılan Mançek'in bir hareketi var. Bizde önemli figürler var, önemli oyuncular var. Onlardan birçoğunu sayabiliriz. Emre gibi, Caner gibi, Gökhan gibi, Volkan gibi. Türk futbolunun önemli oyuncuları bunlar. Bunlar tabii üstlendikleri sorumlulukları ve e, Türk futbolundaki önemli misyonlarını her yerde temsil ediyorlar. Milli takımlarımızda temsil ediyorlar. Bu oyuncularımızın başına geldiği ufak tefek hareketler ya da bazen hepimizin de kızdığı ama gündeme getirdiği çok şeyler oluyor. Ve onları hemen bir günah keçisi gibi çok rahatlıkla kurban edebiliyoruz. Ee, ama bugün hem Emre'nin hem Kuyt'ın başına gelenler konusunda çok masum davranabiliyoruz. Kimse yapılmasın, bizim oyuncumuz için demiyorum. Ama maalesef buna da farklı bir tepki koymak, bütün oyuncuların da buna dikkat etmesi gerektiğinin altını çiziyorum. Son haftalarda bizim bu türlü hadiselerin üst üste gelmesini ben bir tesadüf olarak değerlendirmek istiyorum. Bir tesadüf olduğunu düşünmek istiyorum. Umarım artık bunlar oyuncularımızın da bu konuda kurtulduğu için de seviniyorum. Evet, birçok oyuncu yapıyor ama bugünkü hareketler gerçekten önemliydi. Oyuncularımı kutluyorum. Şu anda bulunduğumuz farkındayız. Nasıl bir pozisyonda olduğumuzun da farkındayız. Bu yolculukta şampiyon olmak için bundan sonra da elimizi sıkı tutup en iyi sonuçlar alacağız.
Buyurun.
Hocam tebrik ediyorum. Müsaade ederseniz iki soru sormak istiyorum. Birincisi, oyun bir sıfır devam ederken ikinci yarıda Emenike'ye oldukça uyarılarda bulundunuz. Futbolcunuzdan ne istediniz? Bu uyarılarınızın o attığı golde bir etkisi oldu mu sizce?
Ya mutlaka yani gol at demiyoruz tabii de <laughs> onun işi o. E, oyunda oynaması gereken bir oyun var ve bu oyunun disiplini var. Onu tartışıyoruz. E, Emenike de bu konuda gayet katılımcı. O uyarıyı aldı. Daha sonra da kendisi işaretini yaptı, farkındaysınız. Tamam geliyorum ama yoruldum. E, çünkü e, kolay değil. E, hem o savunma hem hücum istiyoruz. O da bunu en iyi şekilde yaptı.
Hocam e, diğeri de geçtiğimiz hafta oynanan karşılaşmadan sonra bir konuşma imkanı olmadı sizinle.
Hı hı.
E, yayıncı kuruluşun e, bir görüntüsü vardı. Oyun bittikten sonra sizin e, kulübeden e, maçı terk edişinizle ilgili.
Hı hı.
Çok polemik yapıldı. O konuda bir şey söylemek ister misiniz?
E, futbolun konuşulacağı çok konu var. Polemik yapılacak konu <laughs> gündeme getiriliyor. E, polemik yapılacak güzel bir malzeme. Herkes bu malzemeyi işliyor ama futbolun orada konuşulacak o kadar çok şey vardı ki. <laughs> Siz dura dura benim oradaki girişimi konu attınız. Ben bunu hiç değerlendirmiyorum bile. Şaka bile değil. Teşekkürler. O <laughs> orada bulunan her şeyin içinde bir ben mi kaldım yani?
Çok polemik yapıldı.
<laughs> Yapılması gerekiyor çünkü malzeme bulunacak. Cesaretin nasıl nerede olduğu öyle şeyler ölçülmez.
Evet.
E, hocam ikinci yarıya başlarken sezonun ikinci yarısında bir puan farkı vardı.
Ercek.
Sonra puan kaybettiğiniz haftalarda bu biraz düştü. Şimdi T F F'nin Trabzonspor maçı ile ilgili e, kararı açıklanınca ya bugünkü puan farkı işte en yakın rakibinize sekiz, diğeriyle de on olacak. Yani yine o puan farkı ikinci yarıya başlarkenki gibi olacak. İkinci yarıya başlarken düşüncenizde lig nasıl gidiyor sizin adınıza?
Bizim için sürpriz olan bir Eskişehir maçıydı. Ee, onun dışındaki Sivas maçı ve Elazığ maçında yaşananları siz de yorumladınız. Biz de gördük. Ee, son dönemlerde bir takımın başına gelebilecek her şey geldi. Özellikle Sivas maçı görüntüleri hepimizin aklında. Ee, bu kayıplar oldu. Sonuçta Fenerbahçe bu kaybı hanesine yazdırdı. Bunu telafi edecek de bu takım. Etmeye de başladı. Ve bundan sonra da e, ona göre tedbirini almış, tepkisini sahada performansıyla ortaya koyacak bir takım olacak. Ve kazanıp biz yine yolumuzda şampiyon olmak için her şeyi yapacağız.
Son soru sizden alalım.
İyi akşamlar hocam. Ya açıklamalarınızdan sanki Fenerbahçe'nin üstünde bir e, manipülasyon yapılıyormuş gibi bir intiba edindim. Gerçekte hayır demediniz ama böyle bir sorumu tamamlayayım isterseniz.
Ben manipülasyon demedim. Son haftalarda, son haftalarda e, geldi mi gelmedi mi? Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe'nin ama soru baştan geldiğinde ben asla polemik yaratacak bir konu gündeme getirmiyorum.
Hayır şunu, şunu, şunu.
Soru öyle bir geliyor ki zaten var gibi. Ben de bir konuşmamın içinde küçük bir pasajda şunu söylemiştim. Fenerbahçe'nin üzerine üst üste geldi, artık bunlar gelmesin. Gelmemesi gerekiyor. Fenerbahçe için değil, bütün takımlar için diye de altını çizmiştim.
Hayır, benim sormak istediğim şey şu.
Hı hı.
E, gerçekten böyle bir düşünce var ise Bu ülkenin aradığı temiz futbol.
Hı hı. Evet.
Temiz futbolun olabilmesi için hala art niyetli insanlar var diyor biliyorsanız, bu yönde bir kanaatiniz varsa bunu açıklayın. Daha spesifik hale getirin.
Benim kanaatim şu, Türkiye'de futbolun tertemiz olması için herkes uğraş veriyor.
Teşekkür ederim.
Başta bu konuda hiç söz almayan, belki de hiç yorum yapmayan kişilerden bir tanesiyim. Her şey ortada. Futbolla ilgili, bütün ortamla ilgili her şey ortada. Sizler her gün her şeyi fazlasıyla okuyorsunuz. Ben bu polemiğin içine girmeyeceğim ama bunun her şeyin ortada olduğunu ve nelerin ne olduğunu da hepimiz çok iyi biliyoruz. İşte geldiğimiz nokta ortada. Çok uzun bir konu ya. O kadar uzun bir konu ki ama geldiğimiz nokta apaçık ortada. Her şey manipüle edilen bir yerden. Bunu konuşmak çok zor yani. Teşekkürler.
Teşekkürler.